Evet efendim, hafif tatlarla sizlerle birlikteyiz. Malum kış dönemine yaklaşıyoruz. Kış dönemindeyiz daha doğrusu. Ve bal kabağı yapmak isteriz. Evimizde tatlımız olsun isteriz. Diyet yapanlar için farklı bir alternatif olsun istiyoruz aynı zamanda. Peki bal kabağı acaba neye iyi gelir diye merak ediyorsanız efendim, eğer cildinizde sıkıntınız varsa veya saçlarınızda dökülmeler varsa, saçlarınız güzel görünmüyorsa, parlak görünmüyorsa, aynı zamanda kalbinizle ilgili sıkıntınız varsa, tansiyon probleminiz varsa veya bağışıklık sisteminizle ilgili sıkıntınız varsa kabak birebir çözümdür efendim. Bu nedenle bugün sizlere şekersiz kabak tatlısı yapacağız. Acaba nasıl olur diye merak ediyorsanız şimdi hep birlikte yapalım inşallah ve bakalım nasıl olacağını. Şimdi 4 dilim kabağımız var. İçerisine ben biraz tarçın ilave edeceğim. İnsülini regüle edici özelliği var biliyorsunuz ki. Özellikle diyet yapanlarda ya da kan şekerini dengeye alamayan kişilerde birebir çözümdür diye değerlendirme yapıyoruz. Ve içerisine daha sonra kabağımız piştikten sonra üzerine bal ilave edeceğiz ve daha sonra da ceviz ilave edeceğiz. Hem de omega yönünden de zenginleştirmiş olacağız. Evet, şimdi kabaklarımızı alıyoruz ve tenceremize yerleştiriyoruz. Ve şöyle bir şekilde. Üzerine biraz tarçın ilave edeceğim. Pişirirken çok hafif tarçınımız olsun istiyorum. Farklı bir tat veriyor. Evet. Daha sonra kısık ateşte evet, kapağını kapatıyoruz efendim ve pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonrasında kendi suyunu bırakıyor. İçerisine herhangi bir su koymuyoruz. İçerisine şeker koymadan da kabak tatlısı nasıl yapıldığını öğrenmiş olacağız birlikte. Kendi suyunda hiç su koymadan, şeker koymadan tarçın ilave ederek pişiriyoruz efendim. Evet, kabağımız pişti efendim. Şimdi evet, şekersiz bir şekilde yaptık. Üzerine ne yapacağız? Birazcık bal gezdireceğim ben. Evet, şimdi balımı alıyorum. İsterseniz gezdirmeyi de bilirsiniz ama şöyle hafif bir tat versin ya da kabağın tadı birazcık azsa balımızı gezdirmiş oluyoruz. Ve üzerine de ne yapacağız? Ceviz ilave edeceğiz efendim. Evet, cevizimizi de alıyoruz. Evet, şekersiz bir şekilde kabağımızı hazırlamış olduk. Dediğimiz gibi üzerine bal ilave ederek güzel bir şekilde hem göze hem gönle hem mideye hitap edeceğini düşünüyoruz. Evet efendim, şekersiz bal kabağımızı hazırlamış olduk. Soğuk dönemlerde özellikle kullanabileceğimiz, bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, gözümüze yararlı, aynı zamanda sindirim sistemimize yararlı kabağımızı güzel bir şekilde tüketebiliriz. Afiyet olsun diliyoruz efendim.